Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur Elif bir yanıma gel lütfen. Bugün yanımda Elif ve Onur var.
Merhabalar. Vallahi ben taktiklerin dibine çöküyorum. Ben bir taktik buldum. Onu yapalım inşallah.
Aynen.
Ve çıkmazsanız zaten sana çıkacağı için bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Onur dur. Elif şu an seninle arkadaş değil, istek attık. Çok arkadaşlık isteğin varmış.
Yok. <laughs> Artık hiç kimsenin arkadaşlık isteğini kabul etmiyorum.
Niye? Elif'i kabul et.
Elif'i kabul edeceğim çünkü hesabım çalındı.
Aynen.
Şimdi ben sana taktiği anlatayım.
Tamam.
Profil resmine gir.
Evet, girdim.
Hani şu ilk başta verilen profil resmi var ya.
Evet.
İşte onun yanında bir tane turuncu var.
Evet.
Onu seç.
Tamam, seçtim.
Sonra isim rengi, ad rengi,
Ad rengine girdim. Dur.
mor.
Mor.
En koyusunda.
Sondaki.
Evet.
Seçtim.
Sonra ayarlara gir.
Ayarlar mı?
Evet.
Girdim.
Konum Kırgızistan.
Konum?
Kırgızistan.
Nerede ya? Ben bulamam.
K'lere gel. K'lere gel.
Neyse arkadaşlar, ben burayı durduruyorum. 3 saatte bulurum. Evet arkadaşlar, şimdi bulduk.
Kırgızistan dil, Türkçe olduğu gibi kalsın dil.
Tamam.
Şimdi kutuları açabilirsin.
Tamam. İstediğim karakter çıkar mı?
Yani istediğin karakter çıkmaz ama karakter çıkabilir.
Tamam, ben beleşlerden başlıyorum arkadaşlar. Zaten Emz var. Ben de
Yani çıkmazsa da elini alacaksın yani. Olsun.
Emz'i her şekilde alacağım. 5 elmas geldi. Arkadaşlar şu an çok bir şey yok. Bir beleş kutu kaldı. Çıkmadı ondan.
Büyüklere geç.
Şuradan bir büyük açtım. 72 çıkmadı. 200 jeton katlayıcı verdi. Evet arkadaşlar, buradan bir büyük kutu son bu. Veriyor mu? 43 yazdı sanırım, veriyor. Abi vermedi.
Yok artık o zaman emri oldu ha, ne yapalım?
Abi biz ne yapalım artık? Emzi alacağız. Evet arkadaşlar, Emz geliyor. Emzimiz geliyor.
Şimdi emri seçsene.
Emz geldi.
Nerede? Ha, em.
Fotoğrafını alayım. Tamam, aldım.
Hayırlı olsun.
Son şeyimdi ya, kupa yolumdu. Emz. Emz. Emz.
Evet.
Yeter lan.
Çok izledik.
<laughs> Dur be. Şu Buran şu hani füzesinin arkası var ya, onun içine kulağı girmiş bak.
Evet he, biliyoruz.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalımın adı Onur Bro. Sen koyarsın Yusuf. Hashtag Onur Bro diye koy linke.
Linke koyarım ben arkadaşlar.
Elmas kapmaca yap.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa Poco'nun işte şeyin telefonunda Poco var. Bakın. İyi bakın.
Evet.
Hafif bir Poco var.
Görünüyor. Biraz
Ben gördüm.
Aslında bu bir şey başka birine aşık. Değil mi?
Yine
Neyse.
Arkadaşlar biz böyle bir tur oynayalım.
Elmas kapmaca.
orayı hiç söylemiyorum ya. Orası kötü olur. Ben el firmayı
Elmas kapmaca.
Tamam. Elif de o taktiği uygulasın. Dur. Elif'in de kutuları var. Ben yapıyorum şu an. Şuradan. Yaptım.
Yusuf.
Yaptım. Evet arkadaşlar şimdi kutulara geçiyorum. Aa, ayarlara geçmeyi unuttum ben.
Bir şey mi geliyor? Bir şey mi geliyor?
Ha?
Bir şey mi geliyor?
Dur dur. Elif açma. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben El Primo'yla çok güzel oynuyorum. O yüzden Yusuf savaş topuna girelim. Neden Emre'nin ultisi birinin gibi yavaşlatıyor.
Abi ben Kırgızistan'da kaldım.
Elmas kapmaca.
Neyse, yok Elif, elmas kapmaca yapmayalım. İlk emz oynayışımı kayıt altına alıyorum. Ama arkadaşlar Emz de yavaş böyle biraz.
Hafiften.
Ya abi ya Emz ultisini şu an kullanırsan efsane güzel yavaşlatıyor. Top bende Elif, top bende.
Top sende hadi. Koş Onur, koş Onur. Benim canım.
Koşamıyorum, canım azalıyor. Dur şurada bir can toplayayım.
Elif dal sen.
Abo. Ölüyorum abi ben.
Abi abi dal dal dal. Ve bam. Bitti.
Aa.
Neyse.
Anne ama
Evet arkadaşlar bir saniye ben durduruyorum.
videodayız. Benim internet yok.
Yusuf öldürsene.
Abi bir saniye.
Arkadaşlar gol.
Evet arkadaşlar ben şimdi geliyorum.
Karnımız acıkmış demek ki.
Evet arkadaşlar başladık ve şu an Emz'le ilk oynayışımı sanırım kaybettim.
Benim internet
Bir de kasıyor arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum ama kasıyor. El Primo, Primo, El Primo.
Koyun abo bana patladı.
Bam bam bam. Abi ben çok kasıyorum. Onur koş at. Ben bunları zehirleyeyim. Elif gel. Evet. Çok güzel bir...
Telefonu ver.
Bir saniye arkadaşlar, bir durduruyorum.
Tamam. Elif telefon.
Evet arkadaşlar, golümüzü yedik.
İşte elmas kapmaca oynayalım.
Ben anlamadım Onur. Niye? Efendim?
Hayır.
Tamam, ben biraz oynarım normalde Onur. Neyin kostümü Onur? Haydut Colt. Bende de Piper var da alabiliyorum ama almayacağım. Efendim? Bay bay. Bay bay. Bay bay, ben çekerim. Evet.
Sen çık.
Yo. Ben oynayacağım. Abi ben oynayacağım biraz.
Sen çık. Abi ben seni çağırıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir tur oynayayım.
Ya abi ben seni çağıracaktım.
Arkadaşlar Emz'le tek başıma ilk turumu almaya çalışacağım. Çok az vuruyor aslında. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an Jackie ile bir Nita öldürdüm. Başka kimseyi öldürmedim. Şurada manyak Carl'ı da öldürürsem bana yeter. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, Carl'ı da öldürdük. Emz'le birinci olduk. Oyunumuzda şöyle. Evet. İlk turumuzu Emz'le kazandık. Şimdi arkadaşlar bunu fark ettim ki Onur'un taktikleri işe yaramıyor. Arkadaş. Evet, başlıyoruz bir tur daha.
Evet arkadaşlar, ben biraz daha doldurayım. Sonlarda gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 3 kişi kaldı. Sondayım. Şuradan 707'ye vuruyorum. Böyle biraz yavaş bir karakter. Emz de arkadaşlar eskiden çok eski değil. Yeni gibi. Ama abi burada bir içeri... Aha. Bam. Bay bay. Öldün öldün. Hayır hayır hayır. Abi üçüncü oldum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Videomuzu sevdiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.